Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Benim gibi yeni uyananlar burada mı arkadaşlar? Hiç uyanamıyorum.
Saat kaç oldu daha ne uyanması Özlem?
<laughs>
Saat kaç oldu?
Ya bugün böyle acayip inanılmaz bir halsizlik var üzerimde. Sürekli uyuyasım geliyor gerçekten.
Daha bizim deli öğretmene koli şakası yapacağız ve yeni bölüme geçeceğiz Özlem.
Hayır ben anlamıyorum. Benim uykum var. Niye deli öğretmenle uğraşıyoruz?
Özlem o bizimle uğraşıyor. Arkadaşlar bizimle uğraşmıyor mu? Biz de onunla uğraşacağız tabii ki.
Tam ne yapacağız? Koli şakası neymiş? Bakayım ne diyor.
Koli şakası ne biliyor musun? Kolinin içerisine inek koyacağız. Koliyi açtığında inek çıkacak içinden. Evet.
İnek.
Bakın ne kadar yabancı arkadaşlar. Yorumlarınızın hepsini okudum. Bende. Karışma Özlem sen. Her şey bende.
Ben uyuyordum <laughs> arkadaşlar orada.
Başlıyoruz. Alo. Alo. Kargom mu var? Nerede? Aa, kapıya bırakın, tamam gelip alacağım diyor bak şimdi. Ben demiyorum, o diyor bak. Bak Van'dan geliyor kargo Özlem.
Bıraktı kargocu, nasıl yetişeceğiz biz, onu alacağız?
O aldı. O akıllı. O çok akıllı. O sandığından da akıllı bir öğretmen ya. Çok akıllı. Ama deli öğretmen.
Korona var diye dışarıdan bekletiyor yoksa.
Şimdi bak kitap aldı eline ama arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Fatih?
<laughs> Ya bize ne lazım bak biliyor musun? Ateş, su, tahta. Tahta. Yok o lazım değil. Makas, bant, eldiven.
Makas, bant, eldiven. Vay. Bildiğin operasyona gidiyoruz arkadaşlar.
Aa Özlem.
Ha?
Özlem.
Spor salonuna girdin.
Bu ne?
Ne var?
Burası ne böyle? Koşmak istiyorum ben.
Ya saçmalama, yakalanacaksın. Şimdi koşmanın sırası mı?
Cidden burada koşabiliyor muyuz? Ben çok merak ettim. Birazcık kiloluyum da arkadaşlar.
Şimdi koşup düş de gör günün ondan sonra.
Evet. Ay ya şansa bak.
Aa geldi. Ben sana dedim.
Şansa bakar mısın? Çatıda kovalıyor beni. Beni çatıda kovalıyor.
Yuh. Atla aşağıya git.
Göremiyor şu anda. <laughs> Kafasını görüyorum. Kafa Allah.
Ay.
Geliyor arkadaş. Çömel çömel.
Çatıda ne yapıyorsun sen ya?
Çömel. İçeri girdi. Ya çatıdan gireyim dedim. Çatıdan yakaladı ya.
Kadının giremediği bir yer yok.
Bacadan.
Gerçekten bir yer yok yani.
Gerçekten bacadan girme tabiri var ya. Yani şu anda onu yaşıyorum ben. Kadına bak ya. Buradan yakaladı beni ya. Beni benim yöntemimle yakaladı. Şimdi bu buradan çıktı.
Nereye Fatih?
Eldiven alacağız.
Hep senin yüzünden. Yok koşacağım, yok bilmem ne yapacağım.
Evet şu an koridorda kadın. Ya gerçek.
İyi de kapıyı açtın, açtığını görecek. Bari kapıyı açmayaydın, kapat.
Sakin ol bak bak. Fatih'teki cesarete bak.
Gördü seni, gördü, koşuyor koşuyor koşuyor.
İstediği kadar görsün Özlem. Eğer yakalayabilirse beni, benim de adım Fatih değil.
Ya ne yapıyorsun sen?
Ya böyle çılgınca oynarım işte ben. Beni delirtmeyin.
Fatih gerçekten ne yapıyorsun? Psikolojim bozuldu ya.
Delirtmeyin bak saçımı kazıdın zaten Özlem.
Hakikaten saçının kazınmış hali deli öğretmenin şeyine benziyor. <laughs> Saçına ilaç döküp şey yapıyorduk ya.
Bak şimdi yine kovalayacak beni görüp kesin ama vay, işte ulaştım arkadaşlar. Evet.
Her şey burada mı peki? Makas.
Makas. Su, ateş, tahta demiştim ya. Bu makas burada.
Çabuk çabuk yakalanacağız şimdi.
Şu kapıyı bir kapatalım.
Şurada yapıştırıcı var herhalde. O ne, yeşil şişe ne? Onlar ne?
Anahtar.
Al al dursun yanımızda onlar.
Aa, içecek.
Neden almıyoruz onları biz?
İçeceği aldım. İçeceği içiyorum. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Bak o yapıştırıcı bence.
Eldivenler nerede Özlem?
Eldivenler orada değil ki. Burada mıydı eldivenler?
Haydi. Hayli li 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 li.
Ya yapıştırıcı almayacak mısın?
Hayır, eldiven Özlem, arı kovanı koyacağız ya. Ha burada işte, burada.
İnek demiştin.
Tamam. İnek. Ya arkadaşlar ya. Gerçekten Özlem ablanız biraz azıcık saf yani. Azıcık ama çok değil yani. Şimdi bantı bulacağız Özlem. Gözün dört aç.
Fatih ben de diyorum ki aşağıda bir hiv yazıyor. Be careful, iğnelerin, hani iğneleri batmasın diye dikkat et falan yazıyor. Ne iğnesi diyorum inekte. Hep senin yüzünden.
Evet, bantı arıyoruz şimdi arkadaşlar. Şöyle yapsak. Bant burada var. Paramız var mı?
Var.
Var.
Vallahi aldık.
Arkadaş, param var, huzurum var yani.
Tam kolye nerede? Başka bir şey lazım değil mi? Arı kovanı nerede?
Allah geliyor. Yine geliyor.
Kovan nerede?
Kovan dağa çıkmış.
Ya Fatih dalga geçme bir ya.
Bak şimdi. Hop. Şurada insek. İndim. Tırın tırın.
Vay be.
Ya ben bu işi çözdüm arkadaşlar ya. Ben bu işi çözdüm yani.
Bayağı çözmüş gerçekten.
Özlem bana şey demişler. Fatih abi farklı yere bakıyorsun. Birazcık şaşı bakıyor olabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Henüz iyileşemedim.
<laughs>
<laughs> Bak bak bak.
Fatih.
Arı burada, arı kovanı burada bak. Arkadaşlarımın tam da söylediği yerde ama demişler ki
Arkadaşlar siz de her bir şey söylüyorsunuz. Ondan sonra gidip yapıyor hepsini. Öğretmeyin diyorum ben size ya. Yazmayın diyorum ben ya.
tamam, şimdi nasıl dayayacağız bunu, hadi bakalım.
Çabuk çabuk kadın gelecek şimdi.
Alamadım. Aa, alamıyorum ya.
Kadın geliyor hadi. Tamam aldım.
Aldım. Kadın gelemez Özlem. Kadın kim ya? Ben varım burada Özlem. Kadın kim? Beni deli etme.
Bu gereksiz özgüvenle anlamıyorum ki.
Bilmiyorum.
Koli nerede?
Yürek yedim. Koli nerede? Ağaca çıktı. Ağaç bahçede.
Ya Fatih bak gerçekten sinirlerimi bozuyorsun hadi.
Şimdi uygun zaman kolluyorum Özlem.
He.
Şimdi hoca değil öğretmen. Şimdi bu öğretmen var ya bak şimdi bak. Bak kolinin yanından. Aa,
Kolye açmaya mı gidiyor yoksa?
koli orada da bak dolanıyor.
Dolanıyor var ya kesin benim.
Ne oldu?
Oy, kapan kurmuş. Kapan geliyor mu? Buraya mı geliyor Özlem?
Vallahi bilmiyorum.
Şöminenin yanında yok. Aa evet, buraya geldi.
Allah gördü gördü, koşuyor, koş koş, atla atla atla.
Ya bu kadın var ya.
Ya o kadar malzemeyle yakalanırsan var ya sana inanamıyorum. Çabuk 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 git.
Benim adım Fatih arkadaş. Ben yakalanmam.
Çabuk git diyorum sana ya.
Geçemedim ağaçtan biliyor musun?
Git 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 git. Çabuk çabuk çabuk.
Anam benim adım Fatih dedim ama yakalanacağım herhalde, enerjim bitiyor.
Vallahi yakalanırsam artık bir şey demiyorum sana, şu kadar eşyayla yakalanma ne olur ya. Git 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 git, ileri git biraz, ileri git biraz.
Gideyim biraz daha.
Git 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 git.
Bak bak bir şey fırlattı.
Hii, yumurta attı ya.
Yumurta fırlattı. Terbiyesiz. O yumurtayı yiyemeyenler var.
<laughs> Fatih.
Bu nasıl eğitimci ya? Arkadaş beni sinirlendiriyorlar. Bak zaten kelim. Özlem sandalyeni azıcık itsen.
Of ne yapayım ama oyunu göreceğim diye şöyle şuradan eğiliyorum bak şöyle.
Tamam şuradan oynasam olur mu bak tam şuradan.
Olur tamam tamam oradan oyna.
Daha iyi görüyor musun Özlem?
Evet.
Net mi görüşün?
<laughs>
Oynamaya başlıyorum şimdi. Evet arkadaşlar şimdi deli öğretmenin üst kata çıkması için dua edeceğiz.
Başla. Hep beraber tuzağı yapıyoruz. Çık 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 çık.
Yukarı, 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 yukarı.
Çıkmadı. Çıkmadı, merdivenden geçti. Gördüm. Çıkmıyor.
Odaya gir, odaya gir, odaya gir.
<laughs> Fatih.
Ya dolanıyor ya, dolanıyor, dolanıyor.
Ya sana ne, evinde istediğini yapar ya. Allah Allah, beni sinirlendiriyor.
Özlem sen evinde. Bak geliyor.
Ne geliyor?
Dışarı geliyor.
Niye?
Deli.
Saklanma oraya buraya. Gelirse dışarıya çabuk yukarı çık. Vallahi bak yakalanacağız.
Dışarı çıktı.
Çık çık geri çık, caddeye çık, çabuk çabuk çabuk. Vallahi çık.
Ya.
Çabuk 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 ol, çabuk ol, çabuk ol.
Hadi bahçeden gitsin şöyle dışarıdan. Bak görüyor musun? Bak geri döndü. Geri döndü, ben kafayı yiyeceğim.
Bahçeye içinde dönmüş olabilir mi? Eve mi döndü?
Ben eve döndü. Ben kafayı yiyeceğim.
Mahsus yapıyor.
Mahsus yapıyor. Bu gördü.
Sana gıcık oldu.
Biliyor. O kargonun içerisine arı kovanını koyacağımı biliyor.
Ay canım benim. Bir izin vermedin kadıncağıza ya. Var ya bir kovan açtırtmadın.
Evet şimdi. Kolon.
Kovan kovan.
Kovan.
Fatih ne yapayım? Sandalyeler arkadaşlar.
Ha tamam.
Artık öğrendi herkes. Dünya alem biliyor.
Tamam şimdicik. Ay.
Ay saf ya.
Enerjim bitti. Tüh tüh tüh. Sıfır enerjim var Özlem.
Ay ne yapacağız? 100 coins diyor, paran yok.
Param da yok. Ne yapacağız arkadaşlar?
Watch ad diyor, bir şey izleyelim.
Dur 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 bir dakika Özlem. 7, 6, 5.
Uyuyordu kadın ya.
Tüh, tam zamanıydı, enerjim bitti benim.
Uyandı al.
Dur. Şöyle yapacağız Özlem. Bu ne?
Geliyor geliyor vallahi sana gelecek şimdi. Git çabuk al bir yerden.
Özlem enerjim bitti. Ne yapayım?
Şuradan al diyorum sana, bak şuradan şuradan.
Alamıyorum, alamıyorum oradan.
Hayır bir şey izleyince veriyordu sanki.
Şuradan gideceğim. Dur şimdi şöyle bir güvenli bölgeye bir geçelim Özlem bir. Bir şöyle güvenli bölgeye bir geçelim arkadaşlar.
Vallahi yakalanacaksın. Ben hiçbir şey demiyorum.
Tamam, şimdi ben hemen bir tane enerji alıp geliyorum arkadaşlar.
O kadar şey boşa gidecek. Evet arkadaşlar.
Birazcık doldu enerjimiz ama şurada bir enerji içeceği olması gerekiyordu. Şuralarda bir yerde işte.
Heh, orada orada orada. Çabuk çabuk al.
Hop. Bik.
Oo, kitap okumaya oturdu, bittik.
Hop.
Kalkmaz oradan.
Tamam, şimdi devam ediyoruz arkadaşlar.
Nerede okuyor? Salonda okumuyor mu o kitabı?
Hayır, salonda değil Özlem. Sakin ol. Sakin ol lütfen.
Ay, kulaklarımı yedim resmen.
57, 56.
Tamam hadi.
Enerjim bitiyor. Üst katta o ya. Üst katta mı?
Kalktı. Gidiyor bir yere.
Üst katta o ya.
Bana valla ben anlamadım nerede olduğunu. Dikkat etmek.
Arkadaşlar nerede şu anda? Ben tam kestiremedim.
Üstte o zaman.
Üst katta sanki banyonun... Ha, geliyor işte. Allah ya, tüh.
Gördün mü?
Şimdiye yapmıştık. İnşallah aşağı inmez. İnerse enerji yine bitecek. Hadi gir orada bir tane odaya gir lütfen ya. Çok beklettin bizi ama bu bölüm. Aşağı iniyor.
Ben sana dedim.
Aşağı iniyor arkadaş.
Ne yapacağız?
Aşağı iniyor. Bekleyeceğiz Özlem.
Sabaha kadar bekleyeceğiz mi burada böyle?
Sabaha kadar buradayız Özlem. Sabaha kadar.
Tamam.
Enerjim bitiyor. O değil, enerjim bitiyor. Nerede? Dışarı geliyor.
Ya niye dışarı çıkıp duruyor anlamıyorum ki.
Sağa dönme, aşağıya in lütfen. Lütfen aşağı in, hemen solumuzda. Oh. Girdi içeriye, var ya, dışarı çıksa yakalandık. Dışarı çıksa yakalandık gerçekten.
Döndü diyecektim biliyor musun?
Evet, şimdi operasyon tamam. Sakin olun arkadaşlar. Her şey bende. Operasyonu tamamlıyoruz Özlem.
Tamam.
Hazırsın? Evet, hazırız. Şimdi üst katta nerede bakayım? Gir artık bir odaya gir. Gir.
Tam boş ver, üst kattaysa nereden görecek seni?
Koşar koşar. Bu hoca var ya, bu hoca.
Oh. Nerede koli, tam ortada mı?
Evet şurada ya, hemen. Aha, girdi.
Girdi bir yere, çabuk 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 çabuk.
Girdi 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 girdi. Hemen makası alıyoruz. Makasla kesiyoruz koliyi. Hemen kovanı alıyoruz. İçine yerleştiriyoruz.
Bantla.
Sonra ay, elim titriyor.
Kitap okuyor, kitap alıyor.
Tamam. Bu iş tamamdır Özlem. Geliyor.
Geliyor, git git. Yolun öbür tarafına git git git.
Gitmeyeceğim. Burada saklanıp izleyeceğim.
Ya Fatih görecek şimdi seni.
Ne olduğunu izleyeceğim. Hadi bakalım. Şimdi de hadi bakalım. Kargon gelmiş. Kargocu. Ben kargocu.
Fatih çok kötüsün. Ben kapatıyorum gözlerimi.
Kargonuz gel.
Açmak istemiyorum.
Özlem, arılardan kim korkar?
Ben.
Ben de korkarım. Herkes korkar herhalde.
O zaman.
Evet, şimdi aşağı iniyor.
Nerede? Öbür merdivende mi?
Yavaş yavaş inecek. Yavaş yavaş aşağı inecek.
Ay.
Evet. Buradan in, buradan. Yavaş. Sakin ol. Sakin. Hiç telaş yapma. Yavaşça in ve kargonu aç. Sana gelen kargoyu aç. İçinde sana bir sürprizimiz var.
Fatih.
Açıyor.
Ay Fatih. İçine eğildi bir de Allah'ım.
Aha.
O ne ya?
Fail oldu herhalde. Aha arı. <laughs> Gözlere bak, gözlere.
Ya Fatih ne biçim bir insansın sen ya?
<laughs>
Haydi içindeki tornavida falan neydi? Nereden çıktı pense mense?
Evet arkadaşlar. En sonunda bu bölümü de geçtik ve bir sonraki macerada
Tebrik ediyorum seni Çak Fatih. Çok iyi, çok iyi oynadım arkadaşlar. Gerçekten teşekkür ederim beni övdüğünüz için. Sağ ol. Siz yazın aşağı yorumlara, ben okuyacağım onları, bir dahaki oyunda devam edeceğim.
stres ben oluyorum, Özlem'e ne oluyor ben onu anlamıyorum yani.
Sen beni çok sinirlendiriyorsun. Ben bu oyunu bir öğrenirim, tamam mı?
Öğren Özlem.
Seni solda sıfır bırakırım, hepsini geçerim, tamam mı istersen?
Tamam. Bakayım buradaki tüm bölümleri bitirdik mi? Evet, bitirdik. Sonra yeni bölüme.
Yeni bölüme geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde ne yapmamız gerektiğini biliyorsunuz. Yorumlara yazın, ben de okuyayım ki oradan geçebileyim bölümleri.
Evet arkadaşlar, yazın siz, ben de geriye dönük yorumları okuyup geçeceğim bütün bölümleri.
<laughs> Hoşçakalın, bay bay.
Bye bye, bye bye, bye bye.
Da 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 dam.